Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Salkım Elektrik olarak Engin Salkım. Size bugün kargodan yeni geldi. Sıcağı sıcağına bir Alpsat satfınder tanıtacağım. Ürünün içeriklerine bakacağız inşallah birlikte. Şöyle açalım. Kargomuzdan bugün sıcağı sıcağına sipariş verdik, geldi. Haydi bismillah. Satfınder amba da paketlemişler. Evet, paket biraz iyi, sağlam yani. Arkadaşlar, evet. Satfinder'ımızı şu anda açtık. Satfınder. Satfınder Ultra HD 4 HD diye geçiyor. İçeriklerine bakalım. Açalım bakalım neler varmış. Evet, bir tane katalog. Gördüğünüz gibi. Ho, makinemiz bu. Ultra HD. İçindeki parçalarını gösteriyorum. Bir tane şarj adaptörü. Bir tane kamera görüntüsü görebilmek için adaptör. Bir tane araç için şarj adaptörü. Bir adet de Bismillahirrahmanirrahim gıcır gıcır Satfinder'ımız. Görüyorsunuz arkadaşlar. İçeriğini açalım. Bu böyle bu şekilde. Şu şekilde de gösterelim size. Konnektör yapmışlar ki buraya devamlı uydu alıcısının kablosunu takıp çıkardığımız zaman şuradaki yuva genişlediği için bunu vermişler bize arkadaşlar. L şeklinde bunu takılı bırakıyoruz. Bozulsa da burası bozuluyor. Bu parçayı bir daha değiştirmiş oluyoruz. Evet Ali Bey, uydu yayın kablomuz hazır mı acaba? Onları da getirelim ki nasıl çalıştığını görelim.
Hemen hazırlıyorum.
Arkadaşlarımız da görsün. Şu şekilde kameramız net görüyor mu burayı? Kameramız net görüyor mu?
Görüyor,
Hiçbir sıkıntı yok. Şu noktada sıkıntımız yok.
No problem.
Bakalım. Muhtemelen on off düğmesine basılı tuttuğumuz zaman şu şekilde AS 4 HD Ultra geliyor. Bakalım ilk önce yayınımız gelecek mi? Bakalım bakalım. Herhangi bir kuruluma ihtiyacı var mı? Evet, bu şekilde kanallarımızı görüyoruz. Neredeyiz şu anda? Saat okey diyelim.
Ben
TRT1 HD, Star HD, ATV HD. Bütün kanallarımızı stabil olarak bu şekilde gösteriyor zaten. Mesela bu tarz şeylerde en çok istenilen olaylar elektrikçilerin zaten quattro önemli, santrali ölçebilmesi. Onu da tek TP ölçme olayı var burada. Mesela göstereceğim size. Uydu tek TP kontrolü var. Tek TP kontrolü dediğimiz zaman otomatik olarak bütün kanalların yönlerini zaten gösteriyor mükemmel olarak. Mesela Hakkari Hakkari, Van Hakkari, Hakkari Lüleburgaz, Van Lüleburgaz tek tek gösteriyor. Onun haricinde çoklu seviye kontrolümüz var. Bu şekilde taktığımız zaman mesela santrale bağladığımız zaman binanın üzerindeki toplu merkez santraline bağladığımız zaman kabloyu tek tek olarak ayrı ayrı işte Heartbeat veya işte TürkSat olarak bağlamamız gerekmiyor. Santrale taktığımız zaman mesela TürkSat yayının sinyalini ve Heartbeat yabancı kanal çanağın yayınını burada ayrı ayrı gösterebiliyor. Bu özelliği de var. Bu da çok güzel bir özellik cihaz olarak. Bakıyorum başka otomatik port tarama diyor. Hangi DiSEq'te ve portta olduğunu gösterebiliyor cihazın özelliği. USB ortam, kayıt, kanal listesi ve uydu ayarları demiş. Bu şekilde yani cihaz gayet güzel. Bunu zaten kendime özellikle aldım. Kendi evimde kullanacağım. İş için. İşte bir en güzel olayı görüntülü olması. Çünkü bazen evlere gidiyoruz, yayın sinyalleri televizyonlara, kendinden uydulu televizyonlara taktığımız zaman göstermediğinden dolayı biz cihazı göstererek verdiğimiz zaman sorunu çözmüş oluyoruz. Alpsat satfınder 4 HDU. Evet, size bugün satfınder 4 HD'mizi tanıttık. İnşallah güzel tanıtmışızdır, beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olursunuz inşallah. Alttan da beğenirseniz çok çok sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum.